Bunları biliyor muydunuz? Merak ediyor musunuz? Haberimizi izleyin, beğenirseniz paylaşın.
Telegram nedir? Ücretli mi? Telegram hakkında bilinmeyenler. Telegram'ın WhatsApp'tan farkı ne ve güvenli mi? İşte Telegram özellikleri. Türkiye'de en çok indirilen mesajlaşma uygulamaları arasında ilk sırada yer alıyor. Telegram uygulaması, WhatsApp sözleşmesi güncellenmesinin ardından en çok rağbet gören mesajlaşma uygulamalarından birisi oldu. WhatsApp'tan veri gizliliğini tehlikeye atacak güncelleme kararının ardından kullanıcılar da bu uygulamayı terk etmeye başladı. Bu noktada en çok ilgi gören uygulamaların başında ise Telegram Messenger yer aldı. Telegram'ın WhatsApp ile benzer ve farklı birçok yönü bulunuyor. Peki Telegram nedir, nasıl kullanılır ve güvenli mi? İşte Telegram uygulaması ve özellikleri hakkında bilgiler. Telegram'ın hiç bilinmeyen özellikleri. WhatsApp ve Telegram'ın farkları. WhatsApp'tan farklı olarak Telegram kesintisiz eşitlemeye sahip bulut tabanlı bir mesajlaşma aracıdır. Sonuç olarak mesajlarınıza tabletler ve bilgisayarlar da dahil olmak üzere çeşitli cihazlardan aynı anda erişebilir ve her biri bir buçuk gigabayta kadar sınırsız sayıda fotoğraf, video ve dosya paylaşabilirsiniz. Ve tüm bu verileri cihazınızda depolamak istemiyorsanız her zaman bulutta saklayabilirsiniz. Telegram'ın özellikleri neler? Bulut tabanlı mesajlaşma. Bu sayede yazılım her platformda saniyeler içerisinde karşınıza gelir, içerik eşleştirilir, telefon numarası ile kayıt olunur. Ancak istenilen irtibatlarda telefon numarası verilmeden kullanıcı adı ile görüşme yapılabilir. Gizli sohbet imkanı. Telegram gizli mesajlaşmalardaki yazışmaları ve medya dosyalarını sunucularında saklamaz. Ayrıca bu mesajlar için sistem günlüğü de tutulmaz. Böylece Telegram bile sizin kime ve ne mesaj gönderdiğinizi bilemez. Kendini imha edebilen süreli mesajlar. Gönderilen bir mesaj dilenirse belirlenen bir süre sonunda karşılıklı her iki cihazdan otomatik silinebilir. Bir mesajı içeriği sildiğinizde karşı taraftan da otomatik silinmesi, iletinin üçüncü taraflara iletilmesinin engellenmesi. Ekran görüntüsü alındığında karşıdaki kişiye sohbette iki kişinin de görebileceği şekilde uyarı olarak bildirme. Gizli sohbet olmayan mesajlaşmaları ise sunucularında saklar. Masaüstü uygulaması ya da web sayfası üzerinden kullanılabilir. Ayrıca Windows için taşınabilir sürümü mevcuttur. Masaüstü sürümleri gönder menüsüne Telegram seçeneğini ekler. Masaüstü sürümlerinde Secret Chat özelliği kullanılamaz. Belge ya da farklı biçimlerde her türlü dosyayı gönderebilme.
Dosya boyutu bir buçuk gigabaytı aşamaz. Toplam paylaşılan, gönderilen dosya adedinde sınır yoktur. Bilinmeyen numaraların mesaj atması önleyebilme. Kişiye özel son görünmeyi kapatabilme, hatalı yazılan mesajı sonradan düzenleyebilme, konum paylaşabilme, sunucuları dağınık yapıdadır. Yani dünyanın çeşitli yerlerindeki sunucuları sayesinde veri paylaşımı ve eşleştirme oldukça hızlıdır. Kanallar, etiketler ücretsiz ve reklamsız. Ön tanıtımlı ayarlara göre altı ay boyunca kullanılmazsa hesaptaki dosyalar istenirse hesabın silme periyodu ayarlardan bir yıla çıkarılabilir. Android ve masaüstü uygulamalarının teması değiştirilebilir. Proxy desteği, sesli arama özelliği. Telegram, WhatsApp ve Messenger gibi popüler mesajlaşma uygulamalarından biridir. Telegram hareketli GIF bulma, sanatsal fotoğraf editörü ve açık bir çıkartma platformuna sahiptir. Telegram, Pavel Durov ve kardeşi Nicole tarafından destekleniyor. Pavel, Telegram'ı finansal ve ideolojik olarak desteklerken Nicole girişi teknolojiktir. Web girişi nasıl yapılır? Telegram istemcileri hem mobil hem de masaüstü sistemleri için mevcuttur. Telegram web girişi H T T P S web nokta telegram nokta org login adresinden yapılabiliyor. Kullanıcılar ekrana telefon bilgilerine girdikten sonra kendilerine gelen şifre ile Telegram web girişi yapabiliyor.